Anandi... Anandi kızım uyan sabah oldu... Çabuk yüzünü yıka banyonu yap... Sonra da kahvaltı yapalım tamam mı? Anandi hadi dün gece çok az yedin... Anandi... Anandi kalk kızım... Anandi... Anne. Ne dedin sen? Ne oldu? Ben evime gitmek istiyorum. Senin evin burası. Ben anneme gitmek istiyorum. Ben anne gibi değil miyim? Ben gerçek anneme gitmek istiyorum. Sana söz vermedim mi? Seni annene götüreceğim. Ne zaman? Çok yakında. Şimdi lütfen ağlamayı bırak da hazırlan al bunu. Dişlerini fırçalamak istemiyor musun? Öyleyse bana misvak ver. Bu misvaktan daha iyi. Hayır. Ben misvak seviyorum. Öğretmenimiz Nima ağacından yapılmış misvak kullanırsak dişlerimizin çürümeyeceğini söyledi. Bununla fırçalarsan da dişlerin çürümez. Hayır. Ben misvak istiyorum. Peki. Tamam. Yarın senin için alırım. Bugün bunu kullan tamam mı? Şimdi hazırlan ve aşağı in. Ben kahvaltı için hazırlanacağım. Banyo şurada, tamam mı? Beni gerçekten de o aleme götürecek misin? Evet, götüreceğim. Söz veriyor musun? Söz veriyorum. Köyde bunun gibi çok büyük bir ev var mı? Hayır. Bu ev çok büyük ve gerçekten çok güzel. Şuna bir bak etrafta nasıl böyle yürür ha. Ah gelin ona gerçek bir terbiye vermelisin. Başın şalla örtmeli erkeklerin yanında. Asla böyle dolanamaz. Git hadi. Anandi kızım. Şalını böyle örtmelisin tamam mı? Hadi gel. Tamam mı? Hadi. Al sütünü iç. Sütünü benimle değiştirir misin? İkisini de sen iç. Ben süt sevmiyorum. Tamam. Annesi bana nasıl terbiye vermiş anlamıyorum. Kız nasıl davranacağını bilmiyor. Çok kaba bir kız.